Merhabalar, Elfin Ütopya Devleti'ne yeniden hoş geldiniz. Kaldığımız yerden bakanlıklar hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi bu videoda ben Ülke Planlama Bakanlığı'ndan bahsetmek istiyorum. Kalbimi bıraktığım bakanlık. Beni en çok heyecanlandıran bakanlık. Yani şurada benim için en önemli bakanlıklar hangileri diye sorsanız, Fizibilite ve Verimlilik Bakanlığı, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Kültür Bakanlığı derim. Onun dışında başka tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı derim. Zannediyorum bu dördü benim için diğerlerinden ekstra, ekstra, ekstra daha kıymetli bu dört bakanlık. Şimdi bunlar hakkında konuşacağız ama önce Ülke Planlama Bakanlığı'ndan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, ben lisedeyken niye bu kadar salakça hayaller kuruyordum bilmiyorum ama hani <laughs> nereden yola çıkıyordum bilmiyorum ama. Ben lisedeyim, Antalya Lisesi mezunuyum. Üniversiteye gideceğiz, kazanacağız falan. Hep de böyle stüdyo daire hayalim vardı yani. İnternette falan, o zamanlarda daha internet bile yeniydi yani, yeni çıkmıştı. İnternetten falan gördüm. Hep böyle stüdyo dairelerde kalma hayalim vardı. Ama inanılmaz ya. Küçük ev hastasıydım ben yani. Ben o kadar çok küçük ev seviyordum ki o zamanlar tabii tiny house falan yoktu ben lisedeyken. Stüdyo daire resimleri çıkardı karşıma internette, onlara bakardım. Ve genelde bunların loft apartman şeklinde olurdu. Ve benim hayalim hakikaten üniversitede okurken loft apartmanlarda kalacağımı zannediyordum. Yani bak salaklığa bakar mısınız? Ya bunu hayal edebiliyordum yani. Bu ülkede kaç tane loft apartman var ve onların kirasını karşılayabilecek misin sen? Ama işte bunu hayalini kuruyordum ben lisedeyken. Sonra ne oldu derseniz üniversite okurken hayaller loft apartman, hayatlar Güngören oldu arkadaşlar. Ben Güngören'de 2 yıl oturmuştum üniversitede okurken. Onun dışında da pek çok yerde yaşadım, kaldım ama tabii ki ben hem Karaman'da hem İstanbul'da üniversite okudum. İki farklı şehirde. Her zaman şey derim hatta, ben ülkenin en küçük şehrinde de üniversite okudum, en büyük şehrinde de üniversite okudum. Dolayısıyla her ikisini de deneyimledim yani. Biliyorum her ikisinin de zorluklarını, kolaylıklarını, iyi ya da kötü taraflarını her ikisini de deneyimledim. Yani dediğim gibi lisedeyken en büyük hayalimdi benim loft apartmanlar. Stüdyo daireler, küçük daireler, tek başıma yaşayacağım ve bir ev arkadaşı falan olmaksızın. Çünkü işte küçük olduğu için kirası da küçük olacak ve ben karşılayabileceğim. Hayaller bunun üzerine kuruluydu. Saçma sapan bir dönem geçirdim ama üniversitedeyken. Yani ev arkadaşlığı, ev kiralamak benim için çok meşakkatli, çok zor şeylerdi. Hakikaten çok çok sıkıntılar yaşadım. Ha büyüttü mü? Büyüttü tabii ki. İnsana bir şeyler katıyor mutlaka her deneyim ama hakikaten hoş değildi yani. Kaldığımız evler, şartlarımız, ev sahipleri, emlakçılarla iletişimimiz falan yani çok çok ciddi sıkıntılar da yaşadık. O yüzden şu loft apartman konusu beni çok çok heyecanlandırıyor. Benim için çok önemli. Şimdi ben Bir araştırma da aynı zamanda duymuştum. Ne kadar doğru onu da bilmiyorum ama Türkiye'deki işte nüfusu baz alıyorlar ve işte herkesin bilmem kaç metrekare bahçeli bir evi olmuş olsa sadece Konya ili kadar yer kaplıyor. Dolayısıyla biz neden hani hepimiz böyle bahçeli evler yapmıyoruz bütün ülkede falan şeklindeydi. Bu da ne kadar gerçekçi onu da bilmiyorum ama benim çıkış noktam ve hayallerim de biraz bunun üzerine kurulu açıkçası. İnsanların çok daha güzel evlerde, çok daha büyük evlerde, daha estetik, dediğim gibi daha fonksiyonel, daha teknolojiyle iç içe geçmiş akıllı evlerde, güzel evlerde, ferah evlerde yaşaması gerektiğini düşünüyorum. İnsanın yaşadığı mekan çok önemli. İnsanın iş yerinin ortamı, mekanı da çok önemli. Aurası, insanın aurasını, enerjisini etkiliyor. Dolayısıyla yaptığı işe yansıyor. Dolayısıyla ve her şeyden önemlisi mutluluğumuz çok önemli arkadaşlar. Biz birer insanız, biz bireyiz ve bizim mutluluğumuz çok önemli. Bizim ahır gibi evlerde yaşayan insanların bu hayatta nasıl var olabileceğini, yani ne kadar mutlu olabilir, ne kadar vizyoner olabilir, nereye ne gibi katkıda bulunabilir? Oysa çok daha güzel evlerde, ferah evlerde, büyük evlerde, estetik evlerde yaşayan, sabah uyanan, böyle güzel harikulade bir evde uyanan bir insanın ruh durumuyla çok kötü bir evin içerisinde, bir harabenin içerisinde yaşayan insanın ruh durumu bir midir? Tabii ki değildir. Dolayısıyla devletin her şeyden önce bu mekanları iyileştirmesi konusunu çok önemsiyorum ben. Bir diğer konu arkadaşlar, ben simetri hastası mıyım nedir bilmiyorum. Hakikaten de anlayamıyorum. Bu neden bu ülkede benden başka hiç kimseyi rahatsız etmiyor? Herkes asimetrik ev yapıyor arkadaşlar. Asimetrik evler ama öyle böyle değil yani. Nasıl asimetri, nasıl asimetri yani. Şöyle şöyle odalar var ya. Üçgen şeklinde oda var yani. Ya da ne bileyim yola, caddeye öyle bir adam öyle bir açıyla yapmış ki evi yola. İnanılmaz. Hele o balkonlar, Allah'ım o balkonlar, çokgen şeklinde balkon yapmış adam ya. Balkon dediğin çokgen olur mu ya? Falan filan böyle yani inanılmaz asimetriyle ilgili de benim ciddi problemlerim var. Her şeyin simetrik, düzgün, estetik, güzel, harikulade olmasını istiyorum. Çevre planlamasında ve evlerde, yaşadığımız evlerde ve iş yerlerinde tabii ki. Dolayısıyla bu ülkeyi baştan sona bir elden geçirmek gerektiğine inanıyorum. Şimdi pek çok hayal, pek çok proje konuşacağız Ütopya Devleti'nde. Ve tabii ki herkesin aklına gelen şey de şu olacak. Kardeşim hangi parayla yapacaksın bunları? Falan olacak. Ben de o konuda şey diye düşünüyorum ya. Biraz da iyi niyetli olabilirim o konuda. Biraz Pollyanna olabilirim yani. Çalmazsak yaparız ya gibi geliyor bana. Hani bugüne kadar çalmasalardı neler neler yapılabilirdi bu ülkeye. Hani 1000 birimin bir birimini insanlara harcayıp geri kalan 999 birimini cebine indirmeseydi siyasetçiler, İster yerel yönetimler, belediyeler, isterse iktidar bazında düşünün, hiç fark etmez. Muhalefet ya da iktidar hiç fark etmeksizin. Yani binde birini insanlara verip, ellerindeki imkanların binde birini, belki de 10 binde birini, belki de milyonda birini insanlara verip geri kalanları da böyle bir güzel cebine indirmeseydi insanlar neler neler yapılırdı ya. Yani Türkiye olurdu 1000 Türkiye herhalde. Ütopya devleti olurdu 1000 Ütopya devleti herhalde. Dolayısıyla ben hayalini kurduğum her şeyi Kaynağını bulabileceğimize, her şeyi üstesinden gelebileceğimize, yapabileceğimize çok inanıyorum. Önemli olan hayalini kurabilmek, istemek, kaynaklar. Yani göç yolda düzeliyor hakikaten. Kaynaklar ortaya çıkıyor. Gereken çözümler bulunabiliyor. Dolayısıyla hayal etmekten, istemekten, talep etmekten vazgeçmemek lazım. Benim düşünce gücüyle ilgili diğer kanalımda da bahsettim. Talep etmek, siyasetçilerden, insanlardan, karşı cinsten, iş hayatınızdan, ailenizden, çevrenizden talep edin. Çünkü bu kişinin kendine verdiği değerle alakalı. Ne kadar değer veriyorsan kendine o kadar talepkar olabiliyorsun. Dolayısıyla iste, istemekten çekinme, talep et, talep etmekten çekinme, hayal kur. Hayattan talep et arkadaşlar. Kaderden, yaratıcıdan ve siyasetçilerden istemekten çekinmeyin, hayal kurmaktan çekinmeyin. Benim yaşayacak bir tane hayatım var. Dolayısıyla ve yaşadığım bir tane ülke var. Hiçbir zaman hayatımın hiçbir döneminde yurt dışına gideyim, yerleşeyim gibi bir düşüncem olmadı. Yapanları eleştiriyor olduğumdan değil. Sadece benim içimden böyle bir duygu geçmedi. Onu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla malzeme bu. Benim ülkem bu. Ben daima bu ülkeyi, bu eldeki malzemeyi daha iyiye nasıl taşırız duygusu ve düşüncesiyle hareket ettim daima yani. Daima güzel bir ülke inşa etme duygusu içerisindeydim arkadaşlar ben ya. Hiçbir zaman gitmeyi düşünmedim, hiçbir zaman bırakmayı düşünmedim, hiçbir zaman başka bir ülkede, başka topraklarda hayata tutunma fikri bana cazip gelmedi. Beni heyecanlandıran tek şey kendim bildim bileli bu ülkeyi yeniden imar ve inşa etmek, bu ülkeyi yeniden kalkındırmak, bu ülkeyi abad etmek, bu ülkede güzel bir şeyler yapmak, bu ülkeyi yaşanılır kılmak, bu ülkeyi yukarılara taşımak. Ben kendi ülkeme hizmet etmek isterim. Başka bir ülkeye gidip de başka ülkeye değerler katmak istemem. Daha iyi yaşam şartları bana sunmuş olsa bile işte benim istediğim şey hani burada kalalım da sürünelim değil de burada değiştirelim yaşam şartlarını. Yani çalıştığımız iş yerlerinden daha yüksek maaşlar alalım, güzel özlük haklarımız olsun. Yaşamaktan zevk alalım, keyif alalım, insanlarla iletişimimiz güzelleşsin, düzelsin, her şey yolunda, rayında olsun ama bu ülkede olsun ve bunu biz yapalım, biz başaralım isterim. Yani böyle bir duygu içerisindeyim açıkçası. Küçük bir molanın ardından <laughs> kaldığım yerden devam ediyorum. Dediğim gibi bu ülkeyi imar ve inşa edelim istiyorum ve bunu yaparken de Ülke Planlama Bakanlığı'yla yapacağız bu işi. Bütün ülkeyi yıkıp yeni baştan yapmak isteği içerisindeyim arkadaşlar. Yani Ütopya Devleti'ni yıkacağız, yeni baştan yapacağız, yeni baştan imar edeceğiz. Hangi kaynakla? Kaynağı buluruz ya, sıkıntı yok. Kaynağı hallederiz, merak etmeyin. Şimdi peki bu yeniden imar ve inşa etme süreci içerisinde belli başlı şeyler benim için önemli. Neler mesela bunlar? İnsanların daha kırsal hayatlar yaşaması istiyorum arkadaşlar. Metropollere birikip orada işverenlerin kölesi haline geldiğimiz hayatlar değil de daha böyle kendi işimizi yapabildiğimiz, daha özgür olduğumuz, daha böyle bahçeli evlerde kalabildiğimiz köy hayatı yani kısacası köyleri ve ilçeleri büyütmek ve zenginleştirmek gerektiğini düşünüyorum. Orada hayatı daha yaşanılası kılmak istiyorum gençler için. Daha tercih edilesi, daha cazibe merkezi haline getirebilmek lazım diyorum ilçeleri ve köyleri. Bu konudaki fikrim de benim bu sene değişti açıkçası.
Bu konuya da ayrıca daha sonra değineceğim. Ben İstanbul'u çok severdim. İstanbul'da uzun yıllar yaşadım ve çok kötü bir hayat olduğunu daha iyi anlıyorum şu an. Yani buradan baktığım zaman hakikaten İstanbul'da yaşamak bir eziyet. Resmen kölesin. Metrobüslere mahkumsun, İETT otobüslerine mahkumsun, işverenine mahkumsun, satış yaptığın insanlara, müşterilerine mahkumsun. Özgür değilsin, bir köle gibi hissediyorsun ve düşünüyorsun. Dolayısıyla işte metropol, metropol. Tamam, o metropol de zaten bu arada baştan sona yapılması, inşa edilmesi gereken bir metropol de hani her şey yolunda olmuş olsa, harikulade bir düzen kurmuş olsaydık da İstanbul'da yine de ben insanların daha kırsal bölgelere ve diğer bölgelere, mesela bu UKAP'la ilgili çalışırken işte harita, Türkiye haritasını çıkartıyorsun, illerin, ilçelerin, bölgelerin nüfuslarını falan bakıyorsun. Acayip bir orantısızlık söz konusu. Yani kıyı bölgeleri ve özellikle Marmara bölgesinde inanılmaz bir nüfus yükü var. Doğu, Güneydoğu, Karadeniz, İç Anadolu resmen bomboş. Resmen insan yok oralarda, yaşamıyor yani. Buraları canlandırmak lazım arkadaşlar. Burası da bizim toprağımız. Burası da bizim ülkemiz yani. Buralarda da yapılması gereken çok fazla şey var. Buralarda yaşanılası kılınabilir. Buralarda da harikulade şeyler inşa edilebilir. Dolayısıyla İstanbul'daki ve Marmara bölgesindeki o nüfus yükünü de almak lazım diye düşünüyorum ve ülkeye dağıtmak lazım ve bununla ilgili de projeler yapacağız. Bu da yine Ülke Planlama Bakanlığı bünyesinde gerçekleştirecek. Az önce bahsettiğim gibi yeni şehirler yapacağız. Şehirleri planlayacağız. İlçeleri, köyleri, her şeyi planlayacağız ama kırsal hayatı destekleyeceğiz. Yani insanların kırsal hayata, köylere dönmesi, köylerde yaşamasını destekleyeceğiz. Burada şöyle bir güzelliğimiz var. Yani artık internet çağında yaşadığımız için <clears throat> internette uzaktan online pek çok şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Online satışlar var değil mi? Instagram'dan ya da ne bileyim işte Trendyol'lardan falan filan vesaire satış siteleri var. Oralardan oturduğun yerden, evinden pek çok şeyi paketleyip, sattığın ürünü paketleyip gönderebiliyorsun. Daha da şey ilginci, atıyorum Çin'den bir ürün alıyorsun. Bir Amazon'da orada burada bir kanal açıyorsun, yani bir dükkan açıyorsun, kiralıyorsun online olarak. Sana ürün gelmeden sen Çin'den alıyorsun atıyorum, Türkiye'de bir şehre satıyorsun onu gibi. Yani böyle imkanların olduğu bir yerde ya da yazılım mesela günümüzde çok yaygın değil mi? Yani oturduğun yerden yapabildiğin şeyler sonuçta bunlar. Ya da ne bileyim işte online YouTube'dan ya da farklı alanlardan insanlara ulaşabiliyoruz. Buralardan para kazanabilirsin. Yani kısacası online evimizden oturduğumuz yerden çok fazla para kazanma imkanımız var. İnternet sayesinde artık bundan 20 yıl önceki dönemlerde yaşamıyoruz. Dolayısıyla daha kırsal bölgelerde yaşamamıza engel değil bu durum para kazanma noktasında. Bu bir. İkincisi tarım ve hayvancılığı tabii ki ben arttırmak, kalkındırmak istiyorum. Bunu çok ama çok önemsiyorum arkadaşlar. Çok önemsiyorum ve hakikaten içlerim acıyor, içlerim yanıyor. Yani bu ülkedeki tarım ve hayvancılığın içinde bulunduğu şu durum benim içimi acıtıyor, canımı çok yakıyor. Neler neler yapılabilir. Yani tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili neler neler yapılabilir bu ülkede maalesef. Ne hale düştü ülkenin toprakları, ülkenin kaynakları ve imkanları. İşte biz Ütopya Devleti'nde ve UKAP'la bunun üstesinden geleceğiz arkadaşlar. Tarım ve hayvancılığı arttıracağız. Daha cazibeli bir hale getireceğiz.
Hatta Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nı anlatırken girecektim ama olmazsa birbirine çok yakın olduğu için ondan da bu videoda biraz bahsedeyim. Şimdi ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Tarım ve hayvancılık yakın zamanda bir tarla alma sürecim oldu. Daha doğrusu evimi tarlayla takas yapacaktım ve 4 dönümlük bir tarlaydı bu. Ve seracılığın çok hakim olduğu, yani herkesin seracılık yaptığı bir köydü orası, alacak olduğum tarla. Dolayısıyla adam bana teklif etmişti mesela ciddi ciddi, eğer sera kurmak istersen ben sana yardımcı olurum falan filan gibi. Ciddi ciddi düşünmüştüm o zaman. Ya acaba sera kursam mı falan. Hani tarımla hiç alakam yok ha bu arada. Şu kadarcık tarımla ya da hayvancılıkla alakalı bir iş yapmak istesem, yani buna dair bir yeteneğim olsa, bir ilgi alanım falan olmuş olsaydı zaten bu yaşıma kadar çoktan yapmıştım, o işin içerisine girmiş ve büyütmüştüm yani. Hiç ilgi duyduğum bir alan değil ama siyaseten baktığım zaman olaya, hani daha lider gözüyle ülkenin bütün sorunlarını çözmek açısından, penceresinden baktığım zaman ben tarım ve hayvancılığı çok önemsiyorum. Yoksa bireysel olarak tarıma ya da hayvancılığa bir ilgim yok. O yüzden o iş içerisine girmek bana cazip gelmedi. Maddi açıdan hesaplarını yaptım işte, getirisi götürüsü bunların hepsini hesapladığım zaman benim adıma çok cazibeli değildi ama normalde tarım ve hayvancılığı kalkındırmak lazım ve pek çok insanın, pek çok gencin ve özellikle de kadının tarım ve hayvancılığa yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Mesela benim hayalini kurduğum ülke şöyle bir ülke arkadaşlar. Üniversitesini bitirdikten sonra kişi atıyorum tarımla ilgili ya da hayvancılıkla ilgili bir şey yapacak. Seralar kuracak, bahçeleri olacak ya da ne bileyim 100 tane sığırı olacak, ineği olacak, keçisi olacak, tavuk çiftlikleri olacak diyelim ki, tamam mı? Yani gayet bakımlı, ojesini süren, manikürünü, pedikürünü yaptıran, masajını yaptıran, yüzme kursuna giden, dans kursuna giden falan böyle genç kızlarımız, genç arkadaşlarımız köylerde ve bu kırsal alanlarda, ilçelerde yaşasınlar ve tarım ve hayvancılığını yapsınlar. Oradan para kazansın, kendi işini kursun. Ama bir taraftan da akşam olduğu zaman ya da hafta sonu olduğu zaman ne zaman izin yapacaksa işte ne bileyim bulunduğu yerde gitsin bir eğlence merkezi, bir danslı bir müzikle atıyorum bir kafeye gitmek istiyor. İşte canlı müzik mesela, canlı müziğin olduğu bir yer, festivaller, şenlikler, dans kursları olabilir. Yani ne bileyim insanı eğlendirecek yani işte alışveriş merkezleri. Yani ilçelere ve köylere biraz hayatın gelmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Hayat gelmeli, can gelmeli. Buralara ruh gelmeli yani. Dolayısıyla şehir hayatından kopmak istemeyen, şehir hayatının güzellikleri, imkanlarını köylere ve ilçelere taşımalıyız, kırsal bölgelere taşımalıyız ki insanlar akın akın gelsinler, buralar onlar için birer cazibe merkezine gelsin ve tarım ve hayvancılığı yapabilsinler. Yani bir taraftan ojesini, manikürünü süren, hani bizde hep şey vardır ya, işte şalvarını çeker teyzem de girer de işte sığırların yanına. Bu değil ya, bu değil yani. Ben gayet böyle mini şortunu giyen, mini eteğiyle beraber sığırının, ineğinin yanında dolaşan kadınlar hayal ediyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Her kesimden insanın tarım ve hayvancılığa ilgi duymasını, özellikle de gençlerin ve kadınların ilgi duymasını ve bu işleri ellerine atmalarını gerektiğini düşünüyorum. Bu bizim için çok önemli bir konu ve şey değil bu. Hani başka bir sektöre, başka bir alana benzemez tarım ve hayvancılık. Yani biz buradan besleniyoruz. Biz yemeğimizi, yiyeceğimizi, içeceğimizi buralardan alıyoruz arkadaşlar. Hayvan ve tarım pek çoklarının düşündüğünden çok daha önemli. Dolayısıyla büyütülmesi gereken, geliştirilmesi gereken bir alan. Dediğim gibi gençlerin, özellikle de kadınların tarım ve hayvancılığa böyle dört elle sarılmasını Ve işte mini etekleriyle, mini şortlarıyla çiftçilik yapan kadınlar hayal ediyorum ben. Hani burada mini etek, mini etekte altını çiziyor olma sebebim şu. Farklı yaşamlar süren, farklı öncelikleri olduğunu düşündüğümüz, bu sebeple de tarım ve hayvancılığa yönelmeyecek olduğunu düşündüğümüz, inandığımız insanların koşa koşa, akın akın ben çok güzel tarım ve hayvancılık faaliyetinde bulunabileceğine inanıyorum. Yeter ki devlet bununla ilgili gerekli ortamı, koşulu hazırlasın. Ütopya Devleti'nde UKAP'ın lideri olarak ben bunu yapacağım işte. Bu yüzden tarım ve hayvancılığa da kısaca bu şekilde değindik. Ve bu arada evler konusunda şehir planlamasından bahsettik ya, bahçeli ev konusunu ben çok önemsiyorum. Villa hayatı benim için çok önemli. Ben çok çok isterim. Ben şu an kendimde bir bahçeli evde yaşıyorum. Hakikaten çok büyük özgürlük. Ülkede çok fazla sayıda bu şekilde hani villa hayatını yaşamasını istiyorum ben milyonlarca insanın. O yüzden evet, bahçeli evleri çok fazla sayıda yapmak istiyorum. Tamam mı? Bu bir cepte, bu kalsın. Ama öteki tarafta şehir hayatı, özellikle şehrin içerisinde de loft apartman sistemini hayata geçirmek istiyorum. Loft apartmanın çok daha ferah gözüktüğü için, hani daha büyük, tavan yüksekliği falan olacak, daha ferah gözüktüğü için aynı zamanda hayvanlarla da aynı yerin içerisinde yaşamam söz konusu. Yani hayvan sahiplenme, bir hayvansever olarak 15 tane köpeği olan bir hayvansever olarak hayvan sahiplenme kısmı benim için çok önemli. İktidarımda bu ülkede milyonlarca insanın hayvan sevgisini almasını, tatmasını ve evlerinde ve bahçelerinde hayvanları barındırmalarını, onlarla güzel ilişkiler kurmalarını, güzel bir iletişim kurmalarını, onlara sevgi duymalarını sağlayacağız. Bunu teşvik edeceğiz yani. Devlet politikamız köpekleri öldürmek üzerine değil, yaşatmak ve mutlu etmek üzerine kurulu olacak. Bir hayvansever olarak bunun altını çiziyorum. Benim için çok önemli bir konu, içimin acıdığı bir konudur yine bu da. Onun dışında loft apartmanlardan, bahçeli evlerden, yeni şehir planlamalarımızdan, kırsal bölgelere hayatı getirmekten bahsettik. Bu arada Ülke Planlama ve Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı demişken şunu da çok önemsiyorum arkadaşlar. Bizim ülkemizin ülke olarak bir defa eğlencemiz eksik kaldı. Buradan direkt hemen Kültür Bakanlığı'na geçiş yapalım. Eğlencemiz çok eksik kaldı ya. Biz hiç eğlenemiyoruz. Biz mutlu değiliz. Çok mutsuz bir toplum haline dönüştük. Hani ben şuna çok karşıyım. İşte bir şarkıcının bir belediyede konser vermesi, milyonları götürmesi falan benim çok eleştirdiğim bir konu. İktidarımda böyle bir olanak olmayacak arkadaşlar. Hiçbir şarkıcı milyonları götüremeyecek belediyelerde şarkı söylediği için ya da işte konser verdikleri için falan. Ama çok fazla eğlencemiz olacak. Yani o şekilde yapmayacağız. Başka bir şekilde yapacağız diyeyim ben size. Şenlikler, festivaller benim için çok önemli. Her bölgenin, her şehrin, her köyün kendine ait bir şenliği, bir festivali, kendine ait bir şeyleri olsun istiyorum yani. Benimsenmiş geleneksel yarışmalar olsun, geleneksel şenlikler olsun, geleneksel hale getirilsin ve her sene olarak düzenli olarak yapılsın. Yani o ayın, o günü ya da o haftası o köylü için çok eğlenceli bir ve hummalı bir dönem haline gelsin. Yani bilmem ne şenliği, bilmem ne festivali olsun mesela X köyünün, Y köyünün, Z köyünün.
Ve o dönemlerde ticaret artsın, insanlar alışveriş yapsın, hem eğlensin, daha sosyal aktivitelerimiz gelişsin falan, böyle bir dönemsel dönemsel festival ve şenlikler vasıtasıyla bütün ülkede böyle bir herkesin hayata yeniden döndüğü, canlandığı, maddi açıdan hem kazanç elde ettiği hem de manevi açıdan, ruhsal açıdan tatmini ve doyuma ulaştığı, böyle keyif aldığı, hayattan eğlendiği dönemleri hayata geçirelim istiyorum. Festivaller, şenlikler, işte konserler, il, ilçe, köy bazında konserler bizim için önemli. Bunları hayata geçireceğiz. Kültür Bakanlığı demişken aynı zamanda arkadaşlar Kültür Bakanlığı benim için çok önemli ya. Çok fazla dizi film çekilmesini istiyorum. Yine Kültür Bakanlığı bünyesinde devletin kaynaklarının bir kısmını da buraya aktarılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şöyle, Amerika için hep söylerler ya, Hollywood için yani oradaki ünlüler, oyuncular falan, işte Angelina Jolie'ler falanlar filanlar devletin belli başlı kademeleriyle irtibat halindedir. Oradaki filmler, yapılan filmler devlet politikasıdır hatta, yani çok organik bir bağ vardır devletin iç kesimiyle, böyle istihbaratıyla Hollywood arasında diye hep söylenir. Hani bunu böyle dünyayı işte devlet yönetiyor falan penceresinden olaya yaklaşmak istemiyorum. Onu demiyorum ama gerçekten bu çok ayakları yere basan ve mantıklı bir söylem bence de. Bir devletin gerçekten ayakları yere basan böyle güçlü bir devlet olabilmesi için de ekran yüzeyinin olması gerektiğini, film dizi dediğimiz şeyin de bir devlet politikası haline gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki mevcut iktidar bugün bunu yapmaya çalışıyor. TRT ve tabii gibi şeylerle hani işte kültürel hegemonya falan hep tartışılır ya yıllardır. Fakat benim kastettiğim o şey o değil ya. Ben daha böyle ulusal düzeyde vatandaşın beynini şey yapmaktan bahsetmiyorum. Yani nasıl söylesem, ben daha uluslararası arenada sözümüzün geçmesinden bahsediyorum. Yani bizim film sektörümüz, bizim dizi sektörümüz, bizim oyuncularımız, bizim filmlerimiz, senaryolarımız daha böyle bir dünyaya yayılsın ve herkesin hayranlıkla izlediği, baktığı şeyler haline dönüşsün. Ha bu bir yere kadar yapıldı, hiç yapılmadı değil. Bunu takdir ediyorum. Özellikle tarihi dizilerde gerçekten güzel şeyler ortaya çıktı. Ben bunu çok takdir ediyorum, çok önemsiyorum. Bunu daha da geliştirip daha da güzelleştirelim istiyorum. İşte mesela Muhteşem Yüzyıl'da hep şey vardı. İşte haremle ilgili sahneler, Allah'ım ağdalı ağdalı nasıl uzatılırdı, uzatılır, uzatılırdı, uzatılır falan da filan. Hürrem'in entrikaları bilmem neleri falan ama savaş sahnesi ya 10 dakikada geçer mesela. İşte orada bir müzik çalar, coşturucu bir müzik çalar falan. O tanda oturur Kanuni falan. Yani orada savaş sahnesini yapmaz adamlar yani, anladın mı? Atın üzerinde binlerce erkek savaşıyorken yapmaz onu. Ama işte haremin içerisine koyarsın 20 tane kadını. Yani süslü püslü bicili bicili giydirirsin. Orada sabahtan akşama kadar 70 bin tane bölüm çekebilirsin. Harem sahnesini çekmek kolay arkadaşlar. 70 bin tane bölüm çekersin yani. Önemli olan savaş sahnelerini çekebilmek. Anlatabiliyor muyum? Önemli olan aksiyon, gerilim falan, böyle hareketin olduğu, ciddi emek isteyen Ve ciddi masraf isteyen, para isteyen sahneler yapabilmek yani mesela. O yüzden ben bu Kültür Bakanlığı kapsamında çok kaliteli güzel işlerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ama Kültür Bakanlığı ile ilgili video biraz uzun oldu. 20 dakikaya geldi. Bir sonraki videoda Kültür Bakanlığı hakkında istediğim, hayalini kurduğum, neler yapmak istiyorum, projelerim neler, bunları biraz anlatayım istiyorum. Şimdilik bu videoda Ülke Planlama Bakanlığı, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı hakkında konuşmuş olduk. Biraz da köyleri canlandırmak hakkında konuştuk. Şimdilik bu kadar yeterli diyelim. Sonraki videoda Kültür Bakanlığı'nı konuşalım.